Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan Tekdemir. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah'a şükür bizler deyiz. Arkadaşlar bugün hayırlısıyla Allah'ıma şükür ilk temelimizi kazdık. Hayırlıca kutluca feshanemize başladık. Şu şekilde temelimizi göstereyim. Allah'ın izniyle burayı bu şekilde doldurduk. Burayı Allah'ın izniyle kasa yeri yapacağız. Şurası komple şöyle beton olacak. Burası da beton olacak. Burayı birazdan birazdan dolduracağımız için böyle bıraktık. Buralar bu şekilde beton olacak. Allah'ın izniyle. Kepçemiz hala çalışıyor. Allah'a şükür. Bu şekilde. Kısa video çeken dedim arkadaşlar.
Ortaya yiyecek değil mi?
Burada da çayımız pişiyor. Allah'a şükür. Şöyle semaver. Evet arkadaşlar, şu an temel işi bitti. Araya yemlik yolunu ayarlamaya çalışıyoruz. Şurası temelimiz. Alam abi.
Abi.
Buyur abi.
Buraya bu oturumlar gel. Kökler var ya.
He.
Karıştırmışsın bize demir yatmaz buna böyle.
Tamam. Olabilir abi. Eslem ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, ben
<laughs> Şimdi araya yemlik yolunu mu dolduruyorsun?
Toprağı nasıl olacak ya ortaya sırt yapıyor. Çiçek arttırmaya da ortaya yığılıyor.
Çekmiyor ya.